Rüyada abdest aldığını görenlerin rüyası genellikle hayra yorulur. Şöyle ki, hasta olan bir kimse, rüyasında abdest aldığını görse, bu onun en kısa zamanda hastalıktan şifa bulup kurtulacağına ve iyileşeceğine işaretle yorumlanır. Günah işleyip duran bir kimse rüyasında abdest aldığını görse, bu rüya o kimsenin tövbe edeceğine ve dolayısıyla günahlardan temizleneceğine işarettir. Borçlu olan bir kimse rüyasında abdest aldığını görse, bu rüya o kimsenin borçtan kurtulacağına işarettir. Rüyasında temiz bir su ile abdest aldığını ve abdestini tamamladığını da görmek, tüm muradına ereceğine ve dileklerime kavuşacağına işarettir. Şayet böyle bir abdest alışta abdestini tamamlayamamış olarak rüyası sona erer, o zaman rüya tersiyle yorumlanır, yani muradına nail olamayacağına işarettir. Rüyada su harici bir şey ile abdest aldığını görmek rüya, sahibinin dini konuda hayatının iyiye gideceğine işarettir. Örneğin ibadetlerinde başarıya ulaşacağına ve dine hizmet edeceğine işaretle yorumlanır. Rüyasında bir kimse yağmur suyuyla abdest aldığını görse, bu onun için dünya ve ahirette halinin iyi ve mutlu olacağına işarettir şeklinde yorumlanır. Rüyasında namaz için abdest aldığını görmek, muradına ermeye istek ve arzusuna kavuşacağına ve eğer varsa kederlerinden de kurtulacağına işarettir. Rüyasında bir çeşmeden abdest aldığını görmek, bol rızka ereceğine ve zengin olacağına işarettir. Abdest almak genel anlamda selamete ermek, kurtuluş, kurtulmak, umduğuna kavuşmak, korkudan kurtulmak, selamete çıkmak, emniyete ermek, hastalıktan şifaya kavuşmak, borç ödemek, borçlardan kurtulmak, kederden ve üzüntüden kurtuluşa ermek ve benzeri iyiliğe işaretler şeklinde yorumlanır.
Bu tarz rüya yorumlarını
Kaçırmamak için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.